Madalyon ve harita hayatınızı kurtarmış Tekfur Nikola. Geçmiş olsun.
Yeni Roma'nın yeni imparatoru Nikola. Demek imparator olmak istiyorsun ha?
Başardı Flavius. Kaleye girdi. Tuzağı açtı. Beni öldürdü.
Seni hayallerin kurtardı Nikola. İmparator olma hayallerin.
Bu bir işaret. Yeniden doğdum Flavius. Kara boğayı öldüren Mitra gibi. Kralların tanrısı Dionysos gibi yeniden.
Ya da İsa Mesih gibi.
Sana and içiyorum Flavius. Bunun hesabını soracağım. Kayıların çadırlarının arasında dolaşıp onları tek tek kazığa oturtacağım. Öyle ki kazıklardan orman yapacağım. Sonra da Osman'ın kellesini o kazığın en tepesine koyacağım.
Nikola.
Aziz dostum, kendinize gelin. Hala zafer bizimdir. Biz Kulacahisar'ı fethettik. Onlar ancak esirlerini kurtardılar. Biz ne yaptık? Kayı obasına hançer gibi girdik. Onlar beni hançerlediler. Şunu asla unutmayın. Büyük devletler savaş kazanır. Savaş. Küçükleri ise kahramanlıklarıyla avunurlar. Avuntu sevmem. Biz yolumuza bakacağız. Kayıların bizden aldığı ne varsa hepsini tek tek geri alacağız. Elbet bize saldıracaklar. Gelip bizi yaralayacaklar. Size bunun kolay olacağını kim söyledi ki? Kim? Aziz dostum, kolay zafer var mıdır?
Kolay zafer yok Nikola.
Kolay zafer yok. Nerede başında zafer tacı olan birini görürseniz bilin ki nice acılar çekmiştir. O zaman biz ne yapacağız? Biz de acıya talip olacağız. Sonra Roma'yı yeniden dirilteceğiz.
Yarın Söğüt'ü vuracağız. Yakacağız. Yıkacağız. Yeniden işgale hazır hale getireceğiz. Varsın Osman bu küçük kahramanlıklarıyla oyalansın. Biz onlara yaşayacak yer, basılacak toprak, alacak nefes bırakmayacağız. Ben bugün yeniden doğdum. Kara boğayı öldüren Mitra gibi, kralların tanrısı Dionysos gibi yeniden doğdum. Yeniden doğanı kim öldürebilir? Yeniden doğanı kim yenebilir? Artık ölümsüzüm ben. Ölümsüz! Bugün benim doğum günüm. Yeniden doğdum bugün. Kim bana güzel bir hediye vermek ister? Kim? Kim Söğüt'ü yakmak ister? Peki kim kayıların kalbine girmek ister? Komuta sende Flatius. En gaddar, en zalim adamlarını yanına al. İster meşalelerle, ister uçan taşla. Söğüt'ü ateşine yem yap. O ateşle de Osman'ın yüreğini yak. Söğüt senin vazifen Flatius. Bu da benim vazifem. Vakti geldiği zaman bunu Osman'ın kalbine sokacağım. İşte o zaman var ya o zaman. Bir daha doğacağım. Bir daha. Bir daha. Bir daha.